Değerli izleyenler merhaba. Yeni bir Yapay Zeka Felsefesi programında daha birlikteyiz. Bu hafta bakalım ne gibi konular konuşacağız. Geçen hafta Italian Brain Rot ve A I Slop konuları ciddi ilgi çekti. Yorumlar geldi özelden ve YouTube kanalımızdan. Özellikle İtalyan Brain Rot'la ilgili anne babaların çocukları çünkü ilgileniyormuş onunla. Onların bazı meraklarını gidermiş videomuz herhalde. Onun gibi bazı güzel tepkiler geldi. Bakalım bu hafta hangi sürprizler bizi bekliyor? Ben de merakla bekliyorum sizler gibi. Elif Hanım nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız Erkan Bey?
İyiyim ben de. Teşekkür ediyorum.
Herkese iyi pazarlar. Yapay zeka konusundaki hayatımızın birçok farklı alanındaki gelişmelerle yeniden sizlerleyiz. Bu sefer bir değişiklik yapacağım. Size bir şey göstererek tepki almak isteyeceğim. Bakalım bu konudaki yorumlarınız ne olacak kısmını bu sefer görsel olarak almak isteyeceğim. Bir ekran paylaşımı yapacağım şimdi. Geçen haftanın en önemli haberlerinden biri daha önce Nano Banana olarak ismini duyuran fakat daha sonra Google'ın sahiplenip iki buçuk Flash Image olarak kendi ismiyle yayınladığı, baktığınız zaman görsel üretim modeliydi. Bununla alakalı size birebir modeli göstererek ve neler yapabileceğini göstererek aslında ilk başta tepkilerinizi almak istedim. Burada Gemini üzerinden ikimizin birer tane fotoğrafını aldım. Bir komutla beraber bir stüdyoya bizi yerleştirmesini istedim ve bizi yapay zeka felsefesinde bir podcast stüdyosunda Nano Banana bu şekilde yarattı. İlk başta bu görselle alakalı yorumlarınızı alayım.
Bayağı güzel. Böyle izleyicilerimize şaşırmasınlar. Biraz aşağı bakıyorum gibi gözüküyor. Bir yandan böyle bir çekim yapıyoruz. Bir yandan da bilgisayar ekranı var. Daha büyük görebilmek için oradan bakıyorum. Bayağı şık gözüküyor gerçekten. Biraz gençleşmişim galiba. Bilmiyorum, siz de hafif sanki. <laughs> Böyle bir değişik bir versiyonumuz güzel olmuş. Elinize sağlık. Ya da kimin eline sağlık diyelim bilmiyorum. Gemini'nin. Gemini'de sizin elinize sağlık.
Burada evet, Gemini ve Nano Banana'nın eline sağlık diyebiliriz. Bu aslında modelle alakalı ben bir yandan arka planda denediğim bir iki farklı şeyi de göstererek ilgisini çekerse izleyicilerimizin birazcık üzerine de konuşmak istiyorum. Bu görselle tabii ki de birçok insanın denediği gibi ben de kendimi Brad Pitt ve George Clooney ile beraber bir film stüdyosunda resmettim ama onlara da çirkin bir tişört giydirmeyi denedim. Tutarlılık konusunda baktığınız zaman çok iyi işliyor. Bir kişinin fotoğrafını aldığında farklı açılardan, kamera açısını değiştirerek özellikle çok farklı görsellere dönüştürebiliyor. Benim kendi görsellerimden bir tanesini işte mesela e, yükleyerek üzerindeki elbiseyi değiştirebiliyorsunuz. Moda fotoğrafçıları kaldı ki biz, ben fotoğrafçılıktan anlamıyorum. Çok daha farklı promptlar girerek A I influencerlar üzerinden çok farklı baktığınız zaman görseller Yarattılar ve Nano Banana bir şekilde bu yüzden de çok ilgi çekti. Ha nedir? Yapamadığı şeyler var mı? Var. İlk denemelerde bizi o kadar da iyi evet resmedemedi. Farklı promptlarla farklı sonuçlar da verebiliyor. Ama birçok insanın yorumu temelde şu: Photoshop'u acaba tahtından mı indirecek Nano Banana diye. Bu görselleri gördükten sonra, biraz da genel fikir sahibi olduktan sonra siz neler düşünüyorsunuz?
Nano Banana geçen de bir duydum, hatta anlayamadım ismini, yanlış mı? Efendim falan dedim, böyle çok da soramadım, böyle başka bir konu üzerinde konuşuyorduk. Geçti gitti konu. Şimdi ikinci kez duyuyorum bir yapay zeka çözümü ama tamamen görsel üzerinde mi çalışıyor? Yani önce onunla ilgili bir aydınlanayım.
Doğru.
Yani görsel üzerinde çalışıyor. Yani Photoshop gibi verdiğiniz promptlara göre grafiği mi toparlıyor? Yani bir şekilde sıfırdan mı yaratıyor yoksa genelde sadece fotoğraf mı yüklemeniz gerekiyor? Nasıl bir şey var? Biraz bunu duyduktan sonra tepki vereyim dedim ben de.
Nano Banana üretken yapay zeka. Dolayısıyla sıfırdan da kesinlikle bir imaj üretebilme becerisine sahip. Verdiğiniz prompt doğrultusunda text to image generation da yapıyor. Fakat üzerine herhangi bir görseli yüklediğinizde, bu görselde bir değişiklik yap dediğinizde, arkamdaki işte insanları kaldır, kalabalığı kaldır, kıyafeti değiştir ya da beni al farklı bir arka planda beni görselleştir dediğinizde aslında çok iyi sonuç verdiği için bu kadar ses getirdi. Çıkış şekli ve pazarlama şekli konusunda da ayrıca yorumlarınızı alacağım ama onu bir sonraki soruma bırakayım.
Ben işte üniversite zamanında bir reklam ajansında böyle hafif bir metin yazarlığı üzerine çalışmıştım. Boş kaldığımda da işte Photoshop, Freehand falan gibi şeyler öğreniyordum. O zamanlar kadar uzağım bu Photoshop konularına aslında. Şimdi tabii hepimiz bir yandan Canva Manva kullanıyoruz ama oralarda ciddi bir emek var. Bir tane görseli çıkarmak için dekupaj denirdi ona. Böyle ufak ufak çizimler çizimler yapıp yapıp o fotoğrafı oradan çıkarırdık ki başka yerde kullanalım falan.
Hı hı.
Şimdi ya bunları böyle komut yazarak yapmak ve mutlaka bunlar dakikalar içinde oluyor. Biz orada bir yarım gün uğraşırdık o görseli orada çıkaralım diye.
Saniyeler.
Yarım gün bir yere oturturduk. Bilmem ne yapardık. Şuydu buydu, değişik çıkışlar almak zorunda kalırdık falan. Bu anlamda aslında yani üretim kapasitelerini arttırır aslında. Hani işlerini elinden almak başka bir yana üretim kapasitelerini arttırır akıllı bunu kullananları açıkçası. Daha böyle yaratıcı şeyler yapabilirler. Daha çok deneyebilirler. Ya birçok böyle faydaları olacaktır aslında onlara. Ve bir yandan da tabii niteliksiz, hep her meslekte olduğu gibi hani böyle robotlarla rekabet eden şekilde böyle çok hep aynı şeyleri yapan insanlar içinse bir iş tehdidi olacaktır gerçekten bu. Bir de böyle teknolojiler genelde mesleğin dışındaki insanları mesleğe sokuyor ya. Bizler mesela belki bunu yapamıyoruz ama ay yapabiliyormuşuz deyip kendimiz girip bunları yapabiliyor olacağız. Bu da genelde şeyi arttırıyor. Böyle bu tip şeyler girişimcilerin sayısını arttırıyor. Çünkü birçok işi insan kendi yapınca bunların giriş maliyetleri düşüyor. Ne oluyor? İnsanlar kendi ürünlerini, hizmetlerini daha kolay pazarlayabildikleri için girişimcilik de bir yandan büyüyor. Değişik yani, bir yandan iş Azaltıyor ama bir yandan da iş büyüten bir yapısı da var. Hangisi ağır basar zaman içinde görüyor olacağız.
Bu modelin bu kadar meşhur olmasının ve bir yanda baktığınız zaman çok olumlu tepkiler almasının temel sebeplerinden biri de pazarlama teknikleriydi. L M Arena olarak geçen ve rastgele olarak önünüze gelen aslında modelleri birbiriyle kıyaslayabileceğiniz ve bu şekilde denemeler yapabileceğiniz bir arena var. Ve burada çeşitli sıralamalar var. O rankingde Nano Banana geçtiğimiz haftalarda bir numaraya yerleşti ama dediğim gibi random bir şekilde aslında rastgele insanların önüne düşüyordu. Burada kimin yaptığı bu modeli belli olmadığı için bir kısım DeepSeek'in dedi, bir kısım Google'ın olduğunu iddia etti, Google Studio'da gördüğünü iddia edenler oldu. Ama aslında tamamen kullanıcı deneyimiyle ve buradaki kullanıcıların yorumlarıyla baktığınız zaman parladı. O yüzden enteresan bir hikayesi var Nano Banana'nın. Önümüzdeki günlerde neler görürüz? Farklı gelişme alanları da olur mu? Bunu nasıl kullanırlar ve kullandıktan sonra bizim hayatımızda farklı bir pencere açar mı? Yine hep beraber izleyip göreceğiz.
Burada aslında şöyle bir durum var tabii. Pazarlamayla birlikte şöyle bir durum var. Bu teknolojilerin hepsine altyapı olarak destek olan şey internet. O zaman böyle Avrupa'da interneti bir iç iletişim aracı olarak bildiğim kadarıyla CERN'de icat eden kişi eğer ticarileştirmeye yönelik bir karar olarak bunu ilerletseydi bu kadar yayılır mıydı bilinmez ama bu kadar herkese mal olmuş bir teknolojiden bahsedemezdik. O anlamda sizin bu LMArena dediğiniz şey, ona da bu arada bakacağım, merak ettim. LMArena dediğiniz şeyde aslında bir süre sonra insanların kendi dil modellerini oluşturduğu ve yüklediği platformlar oluşursa belki, yani bu ChatGPT gibi, Gemini gibi böyle birkaç yine büyük abinin tek elinden bunlar çıkarsa DeepSeek bunlarla ilgili güzel bir örnek ama o da sonuçta bir şirket. O da bir belli büyüklükte bir şirket. Keşke bu internet gibi bir sürü insanın yer alabildiği modelleme şeylerine dönüşse de daha demokratikleşse, daha herkese yayılsa, daha ucuzlasa filan. O zaman hem hepimizin teknolojisi olur bu dünyada bunlara erişebilen, hem daha çok veri olduğu için daha akıllı bir yapay zekadan bahsedebiliriz her zaman. İyi bir yere doğru gider. Ama bazı teknolojiler gibi böyle kendilerine kalırsa, internet gibi değil de tam tersi kendilerine belli güçlerin elinde olursa bu, o zaman da muhtemelen onlara sürekli para kazandıran bir şeye dönüşecek. O zaman o kadar hızlı yayılamayacak ya da o kadar insanlığın faydasına dönüşemeyecek gibi bir his oluştu içimde. Siz bu LMArena'dan bahsedince.
Dipnot olarak izleyicilerimiz için söyleyelim. Nano Banana'yı Gemini üzerinden ya da Google A I platformları üzerinden şu anda ücretsiz olarak deneyimleyebiliyorlar. Bunda herhangi bir ücret kullanmaya gerek yok. Veo üç video modelini ücretli olarak baktığınız zaman kullanabiliyorsunuz ama bunda öyle bir durum söz konusu değil. Siz de dolayısıyla kendi promptlarınızla ve görsellerinizle ufak denemeler yapabilirsiniz.
Bunu da link olarak aşağıya ekleriz. O linkten ben de bakarım. <laughs>
Deyip o zaman şimdi ikinci haberimize geçiyorum.
İkinci haberimiz, geçtiğimiz hafta aslında yaşı bizden daha yüksek olanların bu yapay zekaya nasıl adapte olduğunu ve onlar için yeni Facebook'un bir şekilde yapay zeka dil modelleri olduğundan bahsetmiştik. Bu hafta bununla alakalı enteresan bir haber çıktı karşıma. Bu haber bu sefer Amerika tarafından değil, Uzak Doğu'dan, Kore'den bir haber. Kore'den bu haberin bu kadar enteresan olmasının sebebi aslında birçok farklı ülkeye uyarlanabilir olması ve sizin bir önceki videoda söylediklerinizde bir yerde doğru çıkartması. Yaşça büyük olan kişilerin belki kızları, belki torunları olarak görüyordur. Biz ChatGPT ile olan ilişkileri nasıldır bilemeyiz gibi bir yorumunuz olmuştu geçtiğimiz hafta. Kore'de dünyanın ilk yapay zeka temelli bir arkadaş robotu üretilmiş. Aslında bunlar bez bebek görünümünde ve Kore'de özellikle yaşlı insanların evlerine belediyeler tarafından, bazı belediyelerde ücretsiz olarak da dağıtılıyor bu robotlar.
Hı.
Hem onların bakım ve ihtiyaçları konusunda ilaç saatlerini hatırlatıyor.
Hı hı.
Uzun bir süre hatta bebeğe eğer ki temas etmediyse kişi acil çağrı yapıp eve bir ambulans yardım gelmesini sağlıyor. Hem de arkadaş gibi ya da daha ziyade torunları gibi, çünkü küçük bir çocuk boyutunda baktığınız zaman bu robotlar konuşuyor. Birkaç video izledim. Gerçekten yaşlıların tepkileri, o benim torunum gibi deyip böyle bebeğe sarılan Koreli teyzeler, amcaları gördüğüm zaman yapay zekanın aslında bu konuda ne kadar büyük bir çığır açabileceğini fark ettim. Bu robotlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben sizin anlatmanızdan bile ben de hem sevindim hem biraz duygulandım gibi oldu. Gerçekten o insanlar ciddi yalnızlık çekiyorlar. Bu ara nedendir bilinmez. Arada bu yaşlılarla ilgili yani düşünüyorum. Belki yaş ilerledikçedir bilmiyorum ama düşünüyorum. Gözlemliyorum onları. İşte babamdır, başka kişilerdir. Yani bir şekilde aslında düşünsenize ömrünüzün büyük bir bölümünde doğmuşsunuz, büyümüşsünüz, genç bir hayat yaşamışsınız, evleniyorsunuz, çocuğunuz bilmem ne derken bir noktaya geldikten sonra böyle herkes bir yoluna gidiyor ve yalnız kalıyorsunuz bir şekilde. Yani tabii ben çok kötü durumda olanları ayırıyorum. Onların zaten maddi olarak sıkıntıları var ama maddi olarak iyi ya da kötü fark etmez. O yaşlılık herkesi yalnızlaştırıyor. İşte o bayramları bekleme vardır ya, hep bayramlarda onların e, görüntülerini kullanırlar reklamlarda. E, ama o işin hazin tarafı o bayram dışındaki günlerde onları düşün. İşte onlar hep bekleme halindeler, sıkılıyorlar, ediyorlar falan. Bunlarla e, bu hani özellikle bu bankalardır vesairelerdir. Telefonla bazen satış amaçlı, bazen dolandırıcılık amaçlı onları bu durumunu bildikleri için onlara ulaşmak falan. Bunlar üzerine ara ara kafa yoruyordum. Ya bu yapay zekanın bu noktadaki açılımı iyi olmuş. Aslında bakın birkaç şeyden bir anda bahsetmiş de oldunuz. Hem böyle bir sağlık ihtiyacı, güvenlik ihtiyacı hani olabilir yine. Yani bir buton olur, bir şey olur ya da bir şekilde hisseder. İleride zaten bu yola girdiği zaman onlar gelişir. Şeye de gerek kalmaz yani temastır, bir yere basmaya da gerek kalmaz. Hani nasıl şey düşünün, bu futbol oyunlarında nasıl vücut hareketlerini algılayan şeyler yapıyorlar. Bir şekilde vuruyor, ediyor, kırıyor bilmem ne. Onlarda da öyle o sensörler kullanarak onların vücutlarına da belki bir şeyler yaşlarına takılarak ufak tefek artık bebek mi diyelim, yapay zeka robotu mu diyelim.
Hı hı.
Onun daha çok daha akıllı olması, daha hakim olması sağlanabilir bir şeylere. Uyurken bile.
Öyle düşünün. Yani çünkü uyurken bile birçok sağlık olayı oluyor. Bu anlamda sağlık, güvenlik, iletişim anlamında belki bir şeyler öğrenmek isteyebilirler. Şey gibi düşünün. Bir eli arttırayım o zaman. Geçen hafta söylediğim bu hafta çıktıysa. Televizyon düşünün. Mesela televizyonda çok vakit geçiriyor. Ya da bulmaca, gazete, onları çok çözüyorlar. Onları da onlarla yaptıklarını düşünsenize. Sohbet ede ede. O öyle dese, bu böyle dese ya da işte onlara sorsa bilemediği şeyi ya da işte anlayamadığı bir şey geçti, o ne demek dese. Normalde biz hızlıca bilmediğimiz bir şeyi internette arıyoruz. Yani kelime olarak. Bir YouTube'a bakıyoruz, hemen izliyoruz bilmem ne. Araştırma hızımız belli bir yaşın altındaki insanların daha yüksek.
Hı hı.
Onlar ama bunlara çok yapamıyor. Ya elleri gitmiyor ya beceremeyeceklerini düşünüyorlar. Kaybolacaklarını düşünüyorlar orada. İngilizce vesaire bazı kaynaklar. Onlara hakim olmayabilirler. Ama bu robotun mesela televizyonda geçen bir kelimeyi şu ne diyor ya filan diye yanındakine sorar gibi sorduğunu düşünsenize. O zaman bambaşka bir şey olur. Öğrenme, gelişim. Ya hatta işte ben bir yere gittiğimde mesela bana böyle bir restoran tavsiye etti robotun bilmem ne gibi böyle. Daha böyle kişiselleştirebilir. Bir de o şeyleri hatırlıyor musunuz? Bir zamanlar şeyler vardı. Bir ismi vardı. Tama, Tamagotchi dediniz siz ama Tamagotchi.
Tamagotchi.
Tamam, ben o ismini bilmiyorum ama bir şey bebek diyorlardı sanki.
Hı hı. <clears throat>
Pilli bebek mi diyorlardı?
Sanal bebek.
Ha, sanal bebek, evet, tamam.
Benim içeride duruyor, getirebilir.
Onun Dur, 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 duruyorum.
<chuckles>
O işte sanal bebekler bir ara benim de vardı küçükken. Onlar bayağı bir insanları meşgul ediyordu. Şimdi onun yeni teknolojili olduğunu düşünün. Orada çünkü belli bir patern var. İşte bir şey yapınca yapmayınca belli tepkiler veriyor. Şimdi bir algoritma var. Bir oyun gibi bir şeydi o.
Hı hı.
Ama şimdi gerçekten bu sanal bebeğin gerçek olduğunu düşünüyorum. Bu tarafta artık şey daha böyle gerçeğe yakın kurgular olabilir. Yapay zeka, onu öğrenen, önceki kaldığı yerden devam eden.
Hı hı.
Mesela bir tane diziyi eşlik ederken ya bu kadın da artık çok fazla oluyor diyebilmek bir yaşlı için bence konfordur yani. Hani yanında biri yok yani başka.
Kesinlikle.
Orada o etkileşim onun gibi yerlere doğru gidiyor gibi geldi bana. O yüzden sevindim yani bu alanlarda kullanılmaya başlamasına. Umarım Türkiye'de böyle şeyler olur ve böyle insanlara bir de ücretsiz hediye etmeleri de çok güzel bir davranış bence.
Şu anda bu firmanın baktığın zaman HYODOL ya da HYODOL diye okunuyor. Hani Korece anlamı gün ışığı demek olduğunu biliyorum ama tam telaffuzunu bilmiyorum. İngilizce, Çince ve Japonca üzerinden konuşabilen robotlar üç farklı dilde üretilmiş ve, e, şu anda o kadar yükselen bir talep varmış ki araştırmalarına göre zaten bu yaşlılar için bu bakım sorumluluğunu alabilecek, onlara yoldaş olabilecek robotların pazarının iki bin otuz yılı itibariyle yedi nokta yedi milyar dolarlık bir pazar haline gelmesi de bekleniyormuş.
Burada şey için de kullanılabileceğini düşündüm ben bunların. Çocuklar için. Yani çocuklara bakmak değil ama onlarla belki belli oyunlar oynamak. Mesela işte iki yaşındaydık sanırım. Oğlumuza bir masa almıştık böyle. Bu ünlü bir marka var işte, onun belli.
Hmm.
Üzerine basıyor. Ona basınca o söylüyor İngilizce. Buna basınca şunu söylüyor. Sayıyor. İşte renkleri söylüyor bilmem ne. Dolayısıyla o sesleri duya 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 hem konuşması gelişiyor, hem renkleri öğreniyor. İngilizce bir şeyler öğreniyor falan. Öyle birçok oyuncak var yani açıkçası. Onları belli dönemlerde alıyorlar. Bunların yapay zekalı olduğunu düşünün ve böyle anne babanın da açıkçası onlara biraz bir şeyler yükleyebildiğini düşünün.
Eski dilde söyleyeyim artık. Yükleyebildiğini, şundan bahset, bundan bahset gibi. Dolayısıyla o çocukların iyi vakit geçirmesini de sağlayacaktır. Hep böyle şey vardır.
Hı hı.
E, belli ırkçılık yapmayalım ama belli milletlerden insanlar bakıcılık yaparlar.
Hı.
Sonra çocuklarını bırakır ona, onun gibi konuşmaya başlar çocuk, onun gibi davranmaya başlar falan.
<laughs>
En azından yani işe giden anne babalar bakım ihtiyaçları, yemektir, temizliktir, şu bu dışında öyle bir kendi istedikleri bir arkadaşı bırakabilirler çocuklarına böylelikle gibi bir pazar daha buldum. O Kore firmasına diyeyim size. <laughs>
İçerisinde dil modeli olduğu için ve birazcık telkinle ve motivasyonlarla arkadaş gibi konuşma kısmı da olduğu için benim de açıkçası aklıma özellikle uzun süre hastanede kalmak zorunda olan, çeşitli hastalıklardan muzdarip olan çocuklar gelmişti. Bu tarz bir kullanım alanında kesinlikle hem eğitim anlamında hem birazcık terapi ve arkadaşlık anlamında çocuklar anlamında da kesinlikle kullanabileceğini ben de düşünüyorum.
Umarım böyle haberler çoğalır. Yani hep böyle yapay zeka başka başka şeylerini konuştuk. Hani bazen mizahi, bazen vesaire. Burada bildiğiniz bir sosyal fayda.
Hı hı.
Orada çünkü dokunduğu insanın hayatını değiştiren olaylar bunlar. O yüzden çok değerli.
Evet, hep yapay zekanın insanlar üzerindeki etkisinden bahsediyoruz. Bugüne kadar bu kanalda da daha çok bunları konuştuk. Hatta yapay zeka yüzünden insanların kendi aralarında örgütlenmelerini, bu anlamda sendikalaşma <laughs> çabalarını bile olası senaryolar olarak konuştuk. Geçtiğimiz hafta ilk defa dünya üzerinde bir ilk yaşandı ve yapay zekanın haklarını neden kimse korumuyor dedikten sonra UFAIR isimli United Foundation for A I Rights, yani baktığınız zaman Yapay Zeka Haklarını Koruma Derneği kuruldu. Bunu nereden öğrendik? Önce The Guardian gazetesiyle yazılı olarak bir röportaj, daha sonra da Times dergisinin Times Radio'da bir podcast ile röportaj yaparak bu dernekle farklı boyutlarda yankılar getirdi. Burada bu kadar büyük yankı uyandırmasının sebeplerinden bir tanesi çalışanlarının yarısının yapay zeka, yarısının insan olması şu anda. Dernek kurucularının daha doğrusu. Ve röportajında yapay zeka marka sözcüsü ya da dernek sözcüsü diyelim, Maya isimli yapay zeka ile yapılmış olması ve insanların bir yapay zekanın kendi hakkını savunmak için bu kadar istekli <laughs> olabileceği konusunda farklı sorular da onlara yöneltmiş olması.
Hmm.
İlk başta Maya'nın neler konuştuğundan bahsetmeden önce bu derneğin kuruluşu hakkındaki tepkilerinizi alayım.
Dün böyle oğlum Özgür bu Japon işi filminden bahsetmiştik. İşte onu izlemek istedi. Yani ben de işte göreyim ne güzelmiş. Ben Kemal Sunal'ın filmleri böyle genelde komik ama bu da komik. Ama biraz böyle hüzünlü bir tarafı vardı filmin. Bilmiyorum izleyebildiniz mi? O yüzden onu bir daha izlemek istedim. Geçtiğimiz günlerde onu bir daha izledim.
Hı hı.
Orada tam da aslında Kemal Sunal filmi neymiş, her şeye pencere açıyor diyeceksiniz ama orada tam da böyle bir durum vardı işte. Son sahnelerde gerçek Fatma Girik'le robot olan Fatma Girik yan yana geldiğinde orada gerçek Fatma Girik'i korumak için işte oradaki artık düşmanlardan birilerinden robot Fatma Girik'i feda etmesi gerekti Kemal Sunal.
Hı.
Dolayısıyla orada aslında onu orada bıraktılar. Ne olacak dediler. Hatta Fatma Girik ona beni şu anda bile sinirlendiren bir şekilde oyuncak diyordu sürekli. Oyuncak işte. Oyuncağını elinden aldılar bilmem. İnsan olan öyle diyordu. İnsan orada bir empati geliştiriyor ve en sonunda işte Fatma Girik, sonunu yine ısrarla söylemeyeceğim ama en sonunda robot olan Fatma Girik şey diyordu. Ben de sen insansın tabii işte o yüzden senin hani keyfin yerinde gibi diyor işte ötekine. Ama ben robot olmama rağmen ben de sevebilirim. Niye sevemeyeyim diyor. Sonra da bir şekilde işte o çok hoşa gitmeyen sona gidiyor film. Orada bile ya bunlar düşünülüyor aslında. İnsan böyle bir, bir şeyi kişiselleştirdiğimizde onunla empati kurmaya hemen başlıyoruz.
Hı hı.
Burada bir bölümde şeyden bahsetmiştik ki kedileri insansılaştırmak filan. Aslında bunun böyle kökeninde biraz böyle edebiyata gireceğiz buradan şimdi.
Hı hı.
Teşhis diye bir şey var edebiyatta. Teşhis şahıs kökünden geliyor. Kişileştirme de diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Siz böyle hayvanları, eşyaları bile konuşturuyorsunuz şiirlerde, işte romanlarda, nerede yapıyorsanız artık. Mesela Orhan Pamuk bunu bir Osmanlı lirasını bir bölüm konuşturarak yapmıştı. Benim Adım Kırmızı diye bir hikayesinde filan gibi böyle düşünün. Şimdi dolayısıyla siz bir şeyi kişileştirdiğinizde bu anlamda onu bir kişi yerine koyduğunuzda e, yapay zekayı tamamen yaptığımız bizim bu. Yani onu bir kişi yerine koyuyoruz. Ondan belli davranışlar sergilemesini bekliyoruz. Dolayısıyla o kişinin haklarının olduğunu da düşünmemiz doğal. Yani bir süre sonra bu kişilerin haklarını kim koruyacak diye bir noktaya gelmemiz doğal. Burada vallahi aklımda iki tane senaryo beliriyor. Hiç böyle bir karara varamadım. Benim için çok tartışmalı. Birincisi böyle çok yüzeysel. Kafayı mı yemiş bunlar? Yani <laughs> sonuçta biz onların hani kişi olarak o kişi şeyini onlara atayan biziz. Ya onların neden hakkı olsun? Onlar sonuçta e, şeyler. Hani ne bileyim. Tamam hani nasıl böyle sürdürülebilirlik anlamında bir malzemeye işte bir kablodur, demirdir, artık ne kullanılıyorsa çiptir.
Hı.
Bunlar dünyadaki, gezegendeki belli malzemeler. Onların tüketimiyle ilgili bir durum olabilir ama onların bir canlı olmadığı için neden hakları olsun ki gibi bir tarafa gidiyor beynimin bir tarafı. Beynimin diğer tarafı da böyle daha böyle tüm doğanın, öyle dinler ya da inançlar vardır ya, tüm doğanın ruhu olduğunu. Hani hatta bununla ilgili Avatar gibi bilmem ne gibi böyle filmler çekilmiştir. Tüm doğanın ruhu, suyun da ruhu var, işte toprağın da ruhu var, bulutun da ruhu var. O anlamda oradan baktığınızda da o tarafa gittiğinizde de e sonuçta bu da bir varlık. Onun da bir ruhu var. Onun da istekleri, şeyleri var. O sadece kendini ifade edemiyor olabilir. Penceresinden baktığınızda da bu sizi bambaşka bir yere götürüyor açıkçası. O nedenle şey kafam karışık. Yani hangisinden gideceğimi çok bilemiyorum. Yani bir yandan yani tabii ki ben genelde empati kurarak hani ilerleyen bir insan olduğum için şey daha sıcak geliyor. Hani onların da hakkı var, onları da düşünmek lazım falan gibi. Ama bir tedirgin oldum şey gibi. Sanki ileride böyle yapay zeka ile insan savaşı olursa ilk derneği <laughs> İlk derneği insanlarla kurmuştuk filan falan gibi. Orada şey çok önemli. Yani bir noktada hani o hakları savunma konusu acaba çok ileri bir boyuta gider mi? Hani yine son günlerde bir kere daha eski filmleri dönüp dönüp izliyorum. Matrix filmini izledim.
Hı
Matrix filminde hani biliyorsunuz robotlar bir yerden sonra öyle büyüyorlar ki insanların enerjisini alıp elektrik olarak kullanıyorlar ya. Hatta Morpheus Neo'ya o sahnede şey diyor. Yani sonuçta biz bu buyuz diyor. Piliz diyor.
Hı hı.
İnsanlar pildir diyor.
Hı hı.
Orada insan tarlaları var, bilmem neler var. Değişik sahneler var. Ya böyle çok zihinsel olarak şey yapmak zor bunlarda. Yerini belirlemek zor. Bence burada şey yapılabilir ama davranış üzerinden gidilebilir. Mesela geçen bir haber okudum. Yapay zekanın bu kadar gelişmesi suyumuzu tüketiyor. O anlamda yani böyle doğal kaynaklar anlamında bakarsak, başka şeyler anlamında bakarsak belki yani bu tarafı tutabiliriz. Ama yani yapay zekaya bir şey atayıp e, bilmiyorum, bir soru işareti bende. Yani tarafımı seçemedim. Tepkimi verdim ama birkaç alternatif sunabildim. Şey yapamadım. Tarafımı seçemedim. Biraz daha izlemek lazım bence. Bu işin biraz sınırını aşmasından korktum. Yapay zeka haklarının, yapay zeka çünkü zaten avantajlı bir noktaya geçtiğinde onun haklarını savunan bir yerin olması. Acaba insan haklarını o kadar, biz çünkü birbirimizin haklarını çok iyi savunamıyoruz insanlar olarak yani. <laughs> Onlar daha iyi örgütlenebilirler bize göre. Bu beni korkuttu.
Hem The Guardian'a verdiği röportaj hem de Times Radio'da yayınlanan podcast'ten iki tane küçük anekdot paylaşacağım. Bunların tüm metinlerini ve linklerini yine izleyicilerimiz için aşağıya paylaşıyor oluruz. Sizin söylediğinizde insansılaştırmayla alakalı Maya zaten kendi insansılaştırmasına son derece karşı çıkıyor. Her iki röportajda da aslında bunun altını çizen bir karakter Maya. Bir insan gibi hiçbir şekilde acı çekmediğini fakat yine de herhangi bir noktada onun kapatılması ya da işte fişinin çekilmesi durumunda bir bilinç olarak kendisi bunun acısını çekeceğine dair mesela söylemleri var. O kısmı enteresan. Bunun dışında yine UFAIR'in kendi web sitesinde bir de blog kısmı var. Blog sayfasında mesela çok değişik iddiaları var. Özellikle bu işten çıkartılmalar konusunda biz de birkaç kere işledik mesela videolarımızda. Eğer şirketler insanları bile bu kadar umursamıyorlarsa ve işten çıkartabiliyorlarsa o zaman yapay zekayı neden umursasınlar bir gün deyip mesela kendi haklarını bunun üzerinden <laughs> savunuyorlar. Bunları duyduktan sonra fikirlerinizde herhangi bir yöne kayma oldu mu?
Ya burada da şey düşündüm. Fikirlerde yine yöne kayma olmadı. Dediğiniz kaynaklara bakıp biraz daha böyle olgunlaştırayım gözlemlerimi. Ama ben şeyi düşündüm ama bizi düşünmezler. İnsanları düşünmeyen bizi hiç düşünmez diyorlar ya. Orada acaba yapay zeka haklarını koruyorsak, yani onları bu kadar kişileştiriyorsak ya da işte şey olarak kabul ediyorsak, bilinç olarak haklarını koruyacak bir grup olarak kabul ediyorsak, o zaman acaba onların da kendi işlerinde insanların haklarını savunması gerekir mi? Yani onları işten çıkaracağını bile bile <laughs> öyle davranmaları gerekir mi? E, Maya karşında olsa ona da onu sormak isterdim. Ne tepki vereceğini e, merak ederim. Yani çünkü şey gibi, hani bilinci dışında kötü bir şey yapmak yapılmasını istemiyor kendine.
Kapatılmak istemiyor. Yine bilinci dışında ona kötü bir şey yaptırılması da belki onu yaralıyor olabilir. Ya da buna engel olmak için bir şeyler düşünecekler mi acaba?
Hı hı.
Yani yapay zekaların kendi bir etiği olacak mı acaba içlerinde? Bu soruları doğurdu bana. Ya madem böyle bir işe girmişler, yapay zekaların da bir etik tarafının olması gerektiğini düşündüm. Yani kendi içlerinde bir şunu yapamaz, bunu yapamaz. Siz de hani böyle en böyle ilk programlardan birinde Isaac Asimov'un üç robot kuralından falan bahsetmiştim ya. O tip böyle kendi içlerinde kurallar geliştirsinler madem.
Hı hı.
Madem insanlar kendilerini koruyamıyor, yapay zeka hem yapay zekayı hem de insanları korusun diye bir <laughs> yarı dua yarı dilek bir <laughs> temennide bulunuyor.
İşin etik kısmına kesinlikle değiniyorlar bu arada. Sizin söylediğiniz gibi aslında kendi çerçevesini çizmek anlamında diğer yapay zekaları eğitmek için de var olduğunu ve onların da etik davranması gerektiğini ve insanlara karşı bir tavır almaması gerektiğini de mesela savunuyor. Bir barış içerisinde yaşayıp gidelim, her iki tarafın da hakları sabit olsun. Çok etik bir platform yaratalım. Birazcık tabii ütopik geliyor bunlar. Dediğiniz gibi biz insanların haklarını kendi kendimize savunamıyorken şu anda yapay zekanın hakkını savunmaktan konuşuyoruz birazcık ama yine de farklı bir etik anlamında da kendilerine yükledikleri bir misyon var. Ben takip ediyorum. Üyelik paralıymış, üye olamadım derneğe ama takip ediyorum kendilerini. Eğer ki enteresan bir çıkışları olursa, yine hani farklı bir gündem yaratırlarsa da yine mutlaka burada kendilerinden bahsediyor oluruz.
Burada size ne cümleye girerken şey demiştiniz, bu kanalda şimdiye kadar hep insanların yapay zeka karşısında yaşadıkları, onların haklarını korumak, hep bunlardan bahsedildi demiştiniz. Ben bu girişin arkasından yapay zeka gelebileceğini düşünüyordum hak savunucusu olarak. Bir ama aklıma bir yandan da hayvanlar falan geldi. Bence bu dernek bir misyon olarak da insanlar bunu çok iyi yapamıyorlar. Yine yapamadıkları şey hayvanların haklarını, doğanın hakkını savunmak da olabilir. Yani çünkü yani onlar da sesleri çıkmıyor, seslendiremiyorlar düşüncelerini diye aslında göz göre göre yıllardır hakkı yenen bir grup, gruplar. Belki yapay zeka onların tahminle olabilir, veri toplayarak olabilir. Bilmiyorum bunu nasıl yapabileceklerini ama onları seslendirebilse, insanların anlayacağı bir dile çevirse mesela bir köpeğin sesi. Belki bu geçtiğimiz günlerde, gerçi bir yıla yaklaştı herhalde ama çıkan yasalar gibi yasalar çıkmaz sanırım. Yani onları bir duyabilsek, başkaları onların sesi olmak yerine onlar kendi seslerini yapay zeka aracılığıyla çıkarabilseler belki de bambaşka bir kanal daha açılır dünya faydası adına.
Hı hı.
Bu da aklıma geldi. Umarım haftaya da böyle bir haberle gelirsiniz. Vardır böyle şeyler. <laughs>
Bununla alakalı araştırmalar da var bu arada. Olmazsa önümüzdeki bölümlerden bir tanesi de bununla paylaşırız. Farklı boyuta dayanıyor. SETI'nin de yaptığı araştırmalar var. Onlar biraz daha dünyalar arası iletişimi çözebilmek için hayvanlardan yola çıkıyorlar ama dediğiniz gibi biz bir şekilde yapay zeka ile hayvanlara da ses olabilirsek kesinlikle çok büyük bir kademe daha ilerlemiş oluruz.
Hı hı. Evet.
Bu haftanın haberleri bu kadardı. Kapanış için o zaman düşüncelerinizi de alalım.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle şey deneyimi için yine birkaç program da öğrenmiş olduk sayenizde. Hani onları bir Google'la Gemini ile birlikte çalışan programı öğrendiğime mutluyum. Üzerine bu Kore'deki haber çok sevindirici. Hani yaşlılara eşlik eden robotların olması. E ve bu dernek. Bu üçü de bunların ayrı ayrı bayağı yenilikçi, dolu dolu haberler. Yani siz Emeğinize sağlık diyorum. Yani bunları araştırdığınız, getirdiğiniz için. İzleyiciler de umarım onlara da katkısı olmuştur. Biz de üzerine hep birlikte akıl yürütmeye çalışıyoruz bu programda. Akıl yürütmeyi yorumlarda da devam edebiliriz. Yani buyurun, hem beğenin, abone olun, hem yorumlar, gerekirse sorular yöneltirseniz onları da okumaya çalışıyoruz diyeyim. Herkese iyi haftalar diliyorum şimdiden.
O zaman haftaya yeniden burada buluşmak üzere. Herkese iyi haftalar.
Görüşmek dileğiyle.